Okulumuz öğretmenlerinden Şahika Akkaya'dan üzen haber. Sene başına yaptığımız pilav ayran etkinliğinde besin zehirlenmesine uğradığı öğrenildi. Ancak korkulacak bir şey olmadığı Yüksel Akkaya Kliniğinde gözü gibi bakılmak suretiyle tedavi edildiği öğrenildi. Okula en kısa zamanda döneceği ve çok sevdiği rehberlik sınıfı 6B ile hasret gideceği öğrenildi. Kendisine çok geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Okulumuz din kültürü öğretmeni Ahmet Erdem'e büyük teklif. Evet, yanlış duymadınız. Şu sıralar internette izlenme rekorları kıran Gassal dizisinden oyunculuk teklifi aldı. Aldığımız bilgiye göre Ahmet Hoca'nın teklifi kabul edip etmeme konusunda kararsızlık yaşadığı öğrenildi. Dizi ekibi Ahmet Hoca'ya 15 günlük umre teklif ederken Ahmet Hoca ise tüm hac masraflarının şirket tarafından karşılanmasını istedi. Şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Şimdi de aldığımız son dakika haberini paylaşıyoruz. Okulumuz öğretmenlerinden Arif Baykal uzman öğretmen olmasının ardından hayattaki en büyük tutkusu olan arabalara yatırım yapmaya karar verdi. Sene başında aldığı ve beyaz gülüm diye sevdiği aracı satılığa çıkararak yeni bir araç almak istediğini açıkladı. Bu aracın ne olduğu konusunda karar veremeyen Arif Hocam, ne araç alacağı konusunda Instagram adresine girerek ankete oy verebilirsiniz. Her neyse biz Arif hocamıza uzman öğretmen olmasını kutlar, başarılarının devamını dileriz. Okulumuza bu yıl gelen Türkçe öğretmeni Ayça Varlık, bildiğiniz üzere Turgutlu'dan gidip gelmektedir. Artan akaryakıt fiyatlarına önlem olması için gidiş dönüş saatleri için aracına yolcu alımına başlamıştır. Turgutlu'ya gidecek vatandaşlarımıza duyurulur. Ayça Turgutlu Seyahat en yakın zamanda sizlerle. Okulumuza yeni atanan teknoloji tasarım öğretmeni Emre Gümüş, Turgutlu'dan gidip gelmek için satın aldığı arabayı görmüşsünüzdür. Kendisi teknoloji tasarım öğretmeni olması sebebiyle arabasına taktırdığı özel aksesuarlarla artık devrim gibi bir icat yaptı. İstikbal göklerdedir sözüne uyup uçan arabayı icat etti. Böylelikle trafik sorununa çözüm bulmayı hedefliyor, kendisine yapmış olduğu uçan araba icadından dolayı tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. Özel eğitim öğretmenimiz Fatma Hocam'la ilgili habere geçiyoruz. Ahmetli'de yaşadığı için Antalya'daki kedisini çok özlemektedir. Scottish cinsi Paşa isimli kedisiyle internette canlı olarak görüşürken bağlantısı kesilmiş olup günlerdir kedisini göremediği için "Bir kedim bile yok anlıyor musun" şarkısıyla dertlendiği öğrenildi. Buradan Fatma hocamıza çok geçmiş olsun, Allah kavuştursun diyoruz. Okulumuz İngilizce öğretmeni Elif Dil Ceyhan, Ahmetli'de yeni bir ev almış olup tüm öğrencilerini eve bekliyormuş. Ayrıca Elif hocamız derse sınıfına girdiği öğrencilerin uslu durmaları halinde hepsine dönem sonunda pasta yapıp ödüllendirmek istiyormuş. Haydi bakalım öğretmenimizi üzmeyelim. Elif Hoca sizi çok seviyor. Okulumuz müdür yardımcısı Ali Kaynar'la ilgili üzücü bir haber aldık.
Bildiğiniz üzere kantinde çalışan Ali hocamız 12 lira olan simitleri 10 liraya sattığını, bu yüzden kantinin zarar ettiğini, simit satan fırın sahibi biriken alacaklarını istemesi üzerine Ali Hoca 15 günlük yarı tatilinde işçi olarak çalışmasını istedi. Ali Hoca da şeriatın kestiği parmak acımaz deyip bunu kabul etti. Ali Hoca 15 gün boyunca simit üreteceği ve tüm öğrencileri simit almaya beklediğini söyledi. Ah Ali Hocam, sen ne yaptın? Yazık sana, vah vah. Burada haberlerimize son verirken başta söylediğimiz gibi bu haberlerin uzaktan yakından gerçeklerle ilgisi yoktur. Tamamen Ali Hoca'nın hayal dünyasından yazılmıştır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.